O neydi ya, gök mü gürüldedi, çok korktum. Ehe Niloya, ne gök gürüldemesi. Burayı iyice tuvalet sandın sen.
Allahu Ekber, Allah.
Eyvah eyvah, ezan okunuyor, senin yüzünden sahuru da kaçırdık Niloya.
Ne yapıyorsun Niloya?
Kör müsün abi, yemek yiyorum, Allah Allah, deli herhalde bu çocuk.
Sen oruç tutmuyor musun?
Tutuyorum.
İyi iyi, o zaman niye bunları yiyorsun?
Eyvah eyvah, unuttum abi.
Niloya seninki unutmak değil, bilinç kaybı olmuş.
Evet, yazıklar olsun tabii ki. Evet. E vicdan azabı çekmen lazım tabii ki.
Eyvah ben oruçtum yine unuttum, neyse ben bir Nihat amcamı arayayım bakayım o ne diyecek. Hocam oyunda adam vurmak günah mı, sakız çiğnesem orucum bozulur mu?
Niloya yemediğin şey kalmadı, sakız çiğnesem orucum bozulur mu diyorsun, bir tepsi baklava ye oruç mu kalır?
Anlamıyorsan kapat telefonu git, sen de mi uğraşıyorsun şimdi be?